Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyuna başlıyoruz. İsmini başlıkta gördüğünüz gibi <laughs> ismini telaffuz edemedim, o yüzden dolayı söyleyemiyorum. Hadi başlayalım o zaman. Kamp alanına doğru hareket. Aslında seri değil de sırt çantam dolu. M'ye basarak envanter şeyi açabiliyoruz. Sırt odun parçasını şu anlık alamıyorum. Sadece bunu şey yapacağım, inceleme tarzı bir şey yapacağım. Çok fazla uzun tutmayı da düşünmüyorum. Yaban mersini aldık. Ama sırt çantam dolu diye şey yapamıyorum. Ufak bir ayarlara girip oyun ayarları deyip şöyle bir arttırsam güzel olur. Hedef 150 metre. Çıkalım. 150 metremiz var. Biz yolumuzu takip edelim. Şunu kapatalım. Soldaki şeye bir şeyleri öğrendim. F ile şeyleri yapıyoruz. Etkileşimlere geçiyoruz. Mesela balta gibi sağ klikle atıyoruz. Baltamız nereye gittiği meçhul. Sol klikle vuruyoruz. Sağ klikle atıyoruz. E ile alıyor. Ay, F ile alıp şey yapıyoruz. Hedefe son 100 metre. Keşke yakın bir yerde yapsaydınız da şunu şu kadar yürümeseydik iyiydi. Buraya da gelince otomatik kendisi tırmanıyor. Biz şey yapmıyoruz. Kamp alanını temizleyelim. Bölge temizlendi. Şunu da temizleyelim. Temizlemişken. Hepsini zaten temizle diyor.
Bug'ımız güzelmiş. Ve şunu da temizleyelim. Şeyi kuracağız. Şimdi şu köşeye şeyi kurmak istiyorum şuraya. Kampçılık diyelim. E ile kullanalım. Şunu şöyle koyalım. Bir daha açıp kampçılıkta şeyimiz nerede? Kullan, şunu şöyle koy. Kullandı. Şunu da kullan deyip köşelere koyacağız. Kamp alanını şunu koyacağız şimdi anladığım kadarıyla. Bir de şunu alıp buraya da koyduk mu tamamdır. Işığımız yok mu acaba, onu merak ediyorum. Yok herhalde. Kullan. Çakma işlemini yapmadık. Birinciyi çaktık. İkinciyi çakalım. Biraz hızlı keşke yapabilsek bir de onu. Şunu da çakalım. Hadi üçü de yap da kurtulalım. Sonuncuyu da yapalım. E ile el fenerini aç. Tamam. Odun topla 4 adet. 1 2 oldu. Bu 3 oldu. Bu 4.
Al. Bunu al. Devamlı geride. Bunu da alalım. Taşı da alalım. Buralarda sanki taş vardı diye hatırlıyorum. Evet. Taba basıp üretimhaneye gelip şunu üret diyeceğiz anladığım kadarıyla. Şurasının bitmesini bekliyorum. Çadırımızın önüne koyalım. Ateşi yakalım. Izgarayı yerleştirelim. Kullanalım. Şimdi ne diyor? Maça potu nerede? Küçük tüp maça ha. Kullan. Ne koyacağız acaba? Küçük çalı mı koyacağız? Olabilir. Şurada vardı. Tahta parçasıymış ismi. Şimdi bir uyuyalım. Sabah yapalım. Uyku tulumumuz nerede? Biraz fazla bekleyeceğiz herhalde. Niye uyumadı? Sabah olmadı. Sabaha kadar uyuyalım. Biraz bekleyelim mi? Niye acaba uyan?
Uyumayı çözmeye çalışıyorum. Niye uyumuyor?
Çayın var mı sana?
Uyumayı çözemedim. Kalkıp içeceklerden şunu iç diyelim. Şunu da bir içelim. Niye sabah olmuyor sadece onu anlamadım. Yemek ye diyor. Yiyelim. Şunları sök diyor. Sırayla sökeceğiz herhalde. Şimdi bunu alalım. Şunu da alalım. Sırayla hepsini bir alalım. Şunu da yiyelim en azından yer açmak için. Herhalde şimdi alabiliriz. Kampçılık desek. Ve bırak diyelim. Şunu alalım. Bunu madem atınca işlemedi. Bunu bırakalım. Bu da yemedi. Masa örtüsünü de bırakalım. Kal.
Kapasite dolup deyip deyip duruyor. Bunu da bırakalım. Bunu da bırak. Başka neye bırakabiliriz? Yok. Şimdi alabiliyor muyuz? Yok. Zaten şimdi öylesine çekiyoruz. Devam edelim. Acele etmeye gerek yok zaten. Birkaç dakika sonra videoyu sonlandırdıktan sonra bir daha girmeyeceğim. Sadece şöyle bir keşfedelim etrafı. Enerjimiz tükenmiş. Doğrusu az bir şey daha var. Sadece şu hedefe gittikten sonra videoyu kapatacağım, haberiniz olsun. Enerji çok yavaş doluyor herhalde. Bu kadarcık şey için kaydırdım yani. Onu anlamadım ben pek. Üretimhane. Hepsini al. Geri. Üretimhane. Totalde 4 tane oduna ihtiyacımız var. Şu odun alamıyoruz. Ölelim ve videoyu sonlandıralım. Tek hamlede iniyormuş zaten. Niye uğraştırdı bizi? İkinci kamp alanı nerede kalıyor onu bilmiyorum ama bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.